Neyden sakınacağız? Günahların büyüklerinden sakınırsanız. Şimdi günahların büyüklerini nasıl tarif ediyor Efendimiz Aleyhisselam? Sahabeden Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh Efendimiz Aleyhisselam'a gitti. Dedi ki, ey Allah'ın Resulü, günahların en büyüklerinden en büyüğü hangisidir? Büyük günahlar var ama bunların en büyüğü hangisidir? Resulullah Aleyhisselam buyurdu. Senin Allah'a ortak koşmandır. Yani Kur'an'ın deyimiyle nedir bu? Şirk. Eş koşmak. İlahın yanına, yerlerin ve göklerin sahibinin yanına bir tane daha ilah koymak. Allah yapıyor ama bir tane daha yapan var. Bu şirktir. Hüküm koyucu ve kanun koyucu olarak Allah'ın yanına başka kanun koyucular koymak. Evet, Allah'ın şeriat denilen bir sistemi var. Yanılmaz bir sistem. Ama bu sistem de güzel. Bu da olur, ona alternatif. Allah'ın sisteminin dışında hiçbir alternatif sistem olmaz. Yanılmayan sistem Allah'ın sistemidir. İnsanların yaptığı bütün sistemler yanılır. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselam ne buyuruyor? En büyük günah senin Allah'a eş koşmandır. Peki sonra nedir ey Allah'ın Resulü? Resulullah buyurdu. Seninle beraber yiyecek diye çocuğunu öldürmendir. Cahiliye Araplarının en önemli özelliği neydi? Neden son peygamber Araplara geldi? Dünyanın en kötü beldesi neyse, dünyanın en büyük fıskları, en büyük günahları nerede işleniyorsa Allah peygamberi oraya gönderir. Oradan birisini vazifelendirir. Dünyada o anda Araplardan daha beter, beter insanlar yok. Kızını diri diri gömen insan yok mesela. Dünyanın hiçbir yerinde. Sadece Araplarda bu. Neydi özellikleri bunların? Fakirleri, kızları olduğu zaman aynı sofrada yemeklerimiz kısalmasın, azalmasın diye, rızkımız azalmasın, zorlanmayalım yaşamakta diye ne yapıyorlar? Çocuklarını öldürüyorlar. Zenginleri ne yapıyor? Diğer zenginlere eğlence olmasın diye yine kızlarını öldürüyorlar. Canlı canlı kızlarını toprağa gömüyorlar. Bu ikinci en büyük günahtır diyor. Peki ey Allah Resulü, ondan sonra gelen günah hangisidir? Resulullah Aleyhisselam buyuruyor, komşunun helalliğiyle zina etmendir. Dikkat buyurun, zina etmendir demiyor. Komşunun helalliğiyle, nikahlı hanımıyla zina etmendir diyor. Başka hadislerinde Allah Resulü Aleyhisselam buyuruyor ki, yabancı bir kadına bakmak göz zinasıdır. Sadece bakmayla bile, bir şey söylemesen bile Allah Teala buraya yazdırır. Ama baktığın yabancı kadın komşunun hanımıysa, komşunun kızıysa yahut da bir akrabanın hanımıysa ya da bir arkadaşının hanımıysa ne oluyor? O baktığın yabancı kadından 10 misli daha fazla günah yazıyor. Günah katlanıyor. Yakınlık derecesi ne kadar fazla? Günah o kadar fazla katlanıyor. Şimdi haberlerde tonla sapık duyuyorsunuz.
Geçen ya da 2 hafta önce seyrettim. Adam kendi gelinine tecavüz ediyor. Kayınpeder kendi gelinine tecavüz ediyor. Bu normal bir insanın yapacağı bir şey mi? Hayvandan daha aşağı olman lazım. İnsanlıktan çıkmış olman gerekiyor. Çoğu insanın midesi kaldırmaz. Adama diyorlar ki neden böyle bir şey yaptın? Adam diyor ki ha oğlumun ha benim. Dışarıdaki yabancı bir kadınla zina etse ne olur? Büyük bir günahtır. Ama komşusunun hanımıyla zina etse bunun çok daha büyük bir günahıdır. Bu adamın yaptığı ise aile içi bir zina. Beterin beteri. Aşağılığın aşağılığı. İşte Efendimiz Aleyhisselam Abdullah İbni Mesud'a 72 büyük günahtan sadece kaçını söylüyor? 3 tanesini söylüyor. İşte Allah Teala Hazretleri buyuruyor ki size yasaklanan büyük günahlardan sakınırsanız sizin kusurlarınızı örteriz ve sizi çok güzel bir makama yerleştiririz. Sakınacaksın. Bu büyük günahlardan sakınacaksın ki mahşer günü karşına çıkmasın. Allah'ın cemaline baktığın zaman rezil olmayasın.